Samet duydun mu? Cenk, Cenk.
Hadi bakalım. Galatasaray Müzesi'ne giriş yapıyoruz şimdi.
Öğretmenime söyleyeceğim yarın.
Evet, söyleyebilirsin.
Ama yarın tatil.
Aa evet, doğru. Evet. Geldik.
Neredenmiş? Buradan.
Buradan devam ediyoruz.
Hoş
Merhaba, hoş bulduk.
Geldim.
Kontrol edeyim biletlerinizi. Orada kapıyı açayım. İki kişi, çocukların yok. Buyurun.
Galatasaray'ın kuruluşu.
Anne ne kadar gerçek.
Gerçekçi, evet. Harika. İnanılmaz gerçek. Ali Sami Yen. Uraz'cığım. Nereden başlayalım gezmeye? Oo, müthiş. Hemen burada fotoğraf çekimimiz olacak.
Gülümseyin.
Harika. Museum Corner. GS Store. Evet. Tekrar en başa dönelim. Müzeyi merak edenler. Hala gerçek olduğunu iddia ediyorlar. <laughs> Gerçek mi?
Bak gösteri başlayacakmış. Gelin izleyelim, böyle gelelim.
Hemen sinema salonuna gidiyoruz. Bir gösterimiz başlayacak.
Evet, o da 1.30'da başlayacak.
Evet.
Geçebilirsiniz. Kısa film gösterimiz başlıyor. İzlemek isteyen misafirlerimiz.
İnanılmaz. Hepsini tek tek göstereceğiz bütün kupaları. Harika. Şöyle bir sinema salonuna giriyoruz.
Kısa bir gösteri başlayacak. Güzel puflar koymuşlar buraya. Yine sarı kırmızı. Evet. Sinemayı izleyeceğiz şimdi, değil mi?
Anne oturacak mı?
Evet, oturacağım.
Ne zaman oturacaksın ama?
Beraber izleyeceğiz. Hemen.
Tarık. Ha, sen ne zaman geleceksin şu dergiye? Yok, bugün müsait Yok, müsait.
Bu kadar kupa. Efsane.
Benim boyum kadar.
İnanılmaz.
Anne benim
Gel ben sana
Anne. Bir şey söyleyeyim. Ben en çok kupayı sevdim anne. Murat nerede?
Hangi kupayı sevdin?
Gelme.
Bir tane mi çektin?
İnanılmaz.
Gel ben sevdim. Gel anne. Ben bunu sevdim. Ben bunu.
En büyük. Peki ne kupasıymış? Baktık mı ona? Ne yazıyor üzerinde?
Altında yazıyor anne.
Oo. Şehitlerimize saygıyla.
Galiba Galiba Hadi anne gel gel.
Harika. Bakar mısınız? Buradaki kupaları gördük mü?
Anne gel gel anne.
Hemen geliyorum.
Var.
Bakalım şuradan.
Anne bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Niye tekrar başa dönüyoruz?
Bu ortayı gezmedik ama sanırım yanları gezdik sadece.
Anlamadım. Ben sizinle konuşuyordum önce. Video çekti anne bizi.
Aa, inanılmaz. Bakar mısın aslana? Hareket ediyor. Oo, bu efsane.
Ama niye?
Harika.
Babam nerede? Babam nerede?
O da fotoğraf çekiyor. Çok güzel.
Anne herkes niye aynı yere duruyor?
Müzenin tamamını gezeceğiz burada. 2000 UEFA Süper Kupası.
Burada da UEFA Kupa kadrosu. Ya Hakan Şükürler, Hacilerin olduğu dönem.
Anne bir şey söyleyeyim mi?
Ümit Davala, Bülent Korkmaz.
Anne bir şey söyleyeyim.
Evet, dinliyorum.
Anne bir şey söyleyeyim mi?
Evet anneciğim.
Bu müze niye bu kadar? Niye bu kadar kısa?
Kısa değil aslında, biz düzensiz gezdik. Şimdi siz oradan oraya geçmek istediniz. O yüzden öyle oldu. Şimdi şöyle en baştan başlayıp tam tur gezmemiz gerekiyor.
Kaç tur?
Çünkü diğer tarafları da görebilmemiz için ortayı da gezmemiz lazım.
Anne bak.
Aa, evet.
Anne bak, burada da var.
Çok güzel, harika. Şimdi şurayı da alalım videoyu. Bakalım burada. Çok eski ilk formalar burada. Biraz buranın ışığı yetersiz. Metin Oktay. Metin Oktay. Taçsız Kral. Baba, Gündüz Kılıç. Çok gerçek, çok güzel. Çok gerçek. Berlin Panteri. Turgay Şeren. Gümüş saçlı şef.
Anne başka nasıl stadyum geziniz?
İnanılmaz gerçek.
Anne. Anne
Geliyorum. Evet, birazdan stadyumu gezeceğiz.
Nerede Osman yeri?
Aa, burası futbolcuların şahsi koltukları. Evet. Osimhen mi oldun?
Hı hı.
Osimhen. Burası Sara. Muslera var. Muslera'ya da geçebilirsin.
Nerede ki?
1 numara Muslera. Evet. Barış, Barış severiz. Harika.
Nasıl?
Abi kaçırma, abi kaçırma. <clears throat> Ha bak buradan çıkıyorlarmış.
Evet. Galatasaray Stadyumu.